Kur'an-ı Kerim'de biliyoruz hani Alak suresinde ilk ayet ikra, oku. Oku denildiği zaman biz ne diyoruz abi? Akla ilk şey geliyor değil mi? Allah'ın gönderdiği kitabı okumak. Evet doğru abi. Kur'an-ı Kerim'i okumak. Ama onun yanında da ne yapacağız abi? Biz Kitab-ı Kebir, yani kainat kitabını da okumamız lazım. Tefekkür bize bunu kazandırıyor abi aslında. Hani hem Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Şu an abilerim ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim okumayı öğreniyor. Öğrendikten sonra ne oluyor abi? Aslında Kitab-ı Kebir'i öğrenmişiz. Sadece uygulamaya koymamışız. Enes diyecek ki okula gidecek. Derste örnek veriyorum. Fizik dersini dinlerken tefekkürü hemen açık olacak abi. Diyecek ki ha bak Allah-u Teala nasıl kanunlar yaratmış. Bugün ateistler, deistler ne diyor? Bunların hepsinin rastgele olduğunu. Bir sıralamayı bulmuşlar. Bunun üzerinden yer çekimi kanunu diyor. İşte şu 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 şekilde olmuştur diyor ama yaratana bunu yakınlaştırmıyor, uzaklaştırıyor. Yaratan yoktur diyor. Bunların hepsi kendi olmuştur diyor. Onun için abi yine Peygamber Efendimiz de diyor ki bir saat tefekkür bir sene nafile ibadetten hayırlıdır diyor. Burada da tefekkürün aslında bize önemini anlatıyor. Konumuz da apoptosis diye dediğimiz bir olay. Biz bugün hücrelerin cenaze merasimi. Şu an oturuyoruz, konuşuyoruz ya abi. Bizim vücudumuzda binlerce hücre anlık ölüyor. Savaş abi mesela oturuyor karşımda. Haberi yok abi şu an. Hücreler ölüyor. Benim de hücrelerim ölüyor. Ölüm dediğin şey biraz gözü korkutuyor. Ama baktığın zaman abi bizim sağlığımız için o hücrelerin cenaze merasiminden bahsedeceğiz. Hücre dediğimiz olay ne? Bir canlının en küçük yapı taşı hücre. Biz bugün abi ne yapıyoruz? Yürüyoruz, nefes alıyoruz, yemek yiyoruz. Hepsinin içinde hücrenin etkisi var. Hücre olmasa ne olur desek, bugün muhtemelen insanların şu anki bu fiziki durumu hiçbiri olmayacak abi. Onun için hücre bizim için çok kıymetli abi. En küçük yapı taşı. Burada insan vücudunda 37 trilyon hücre var. Yani bunu bir kafamızda canlandıralım. Hani tefekkürünü yapalım. 37 trilyon. Buna yapılan son araştırmalar demiş ki 20 ila 40 trilyon arası demiş. Ama ortalaması 37 trilyon. Ve bu canlılar mikroskopla görülüyor. Biz gözümüzle normal baktığımızda göremiyoruz. Ama müthiş işler yapıyorlar. Ondan dolayı abi bizim için çok kıymetli. Hücrelerin görevi say say bitmez abi. Bugün enerji üretmek. Savaş abinin bugün beni duyması. İşte Umut abinin beni görmesi. Ahmet abine muhabbet ediyoruz. Ahmet abi bir şaka espri yapıyor ya abi. Orada ne yapıyor? Beyin çalışıyor, hemen onu üretiyor. Hücreler sayesinde. O gün dedik ya beyinden diyor bir elektrik veriyor diyor. Ayağımıza kadar gidiyor abi. Ayak parmağımıza kadar. İşte hücreler hepsi burada abi görevli. Peki apoptosis dediğimiz olay ne abi? Planlı hücre ölümü. Planlı hücre ölümü. Yani bunu araştırmışlar. Bilimsel kaynaklar demiş ki planlı hücre ölümü. Bu planı kim yapıyor mesela? İşte tefekkür burada devreye giriyor. Hücrelerin aklı yok, şuuru yok, iradesi yok. Ama bu planı nasıl yapıyor? Kim yaptırıyor abi? Biz burayı bulacağız abi. Aslında asıl değinmemiz gereken nokta burası.
Planlı derken de yani bugün Ahmet abiye desem ki Umut abine çok yakın arkadaş. İşte Nazif Hüseyin'e çok yakın arkadaş. Eşlerimiz var, çocuklarımız var. Kim kimin için kendini feda eder abi? Canına kıyar mı? Kıymaz herhalde değil mi abi? Yani baktığımız zaman samimi olursak kıymıyorsun. Çünkü can kendine olduğu zaman çok kıymetli oluyor. Ama bu hücreler bizim yaşamımız için birbirlerinin canına kıyıyorlar abi. Böyle bir ders. Biz bir şey yapmıyoruz, oturuyoruz. Onlar şu an kendi içerisinde birbirlerinin canına kıyıyorlar. Hatta kendi diyor ki Turgay'a diyor bir hastalık gelecek. Ben diyor sıkıntılıyım, intihar ediyorum diyor, kendini öldürüyor. Böyle komik bir durum gibi görünüyor ama bunlar gerçekleşiyor abi. Ne kadar mucizevi bir olay abi ya. Bunu bugün doktorlar yapamıyor. Dışarıdan yapay olarak yaptırmaya çalışsan yapılmıyor. Kanser her 4 kişide bir görülüyor abi ortalama. Ama baktığın zaman kanserin en büyük sıkıntısı ne abi? Bu sıkıntılı hücreler var ya, hızlı hızlı çoğalıyor. Dışarıdan mesela belki merak etmişsinizdir. Biz işin içinde olduğum için söylüyorum. Bir kemoterapi alıyor adam. Bakıyorsunuz işte saç sakal dökülüyor, kirpikleri dökülüyor. Niye? Çünkü dışarıdan müdahaleyle ayırt edemiyor. Hem yararlı hücreye zarar veriyor hem zararlı. Ama Allah bizi öyle bir yaratmış ki abi, ikisini aynı anda yapabiliyor abi hücre. Dışarıdan sen kemoterapiyi verdin mi saç gidiyor. Niye? Sağlıklı hücrelerini de öldürüyor. Belki duymuşsunuzdur. Kanser kardeşlerimiz var. Allah şifa versin. Diyor ki işte doktor anlatırken bu verdiğimiz ilaç diyor senin sağlıklı hücrelerini de öldürüyor diyor. Seçim yapamıyor diyor. Ama Allah bizi öyle yaratmış ki abi hepsi elhamdülillah var. Planlı diyor ya. Yani hani bunun az olması da sıkıntı, fazla olması da sıkıntı. Tam olması gerektiği gibi. Ne zaman başlıyor abi? Anne karnına düştüğümüz zaman başlıyor. Düşünün hayatımızın sonuna kadar, hani dünya hayatının sonuna kadar devam ediyor abi. Yorulmadan bu hücreler görevini yerine getiriyor. Kendilerinin yeri geliyor intihar ediyor. Ortadan kaldırıyor. Yeri geliyor yanındaki komşusu diyor sen zararlısın. Zarar vereceksin. Onu bu şekilde öldürüyor abi. Bu şekilde devam eden bir süreç. Hiçbir şekilde abi buna dışarıdan dediğim gibi insan katkısıyla bir şey olmuyor abi. Hani bize bir bunun aynısını ben de yapayım diyemiyorsun. Hala araştırmalar devam ediyor. İnsanlar diyor ya işte bugün birçok insan diyor ki teknoloji o kadar ilerledi ki yapamayacağımız şey yok. Bir tane videomuz vardı, el videomuz. İşte o nasıl patladı abi? Onun çoğu yorumunda diyor ki işte hani yapamazlardı. Yani diyorsunuz ki işte Allah kol yarattı. Oradaki yapay ele bile adam şunu diyor abi. Hani yapılamazdı, bak insan yaptı. Öyle değil abi durum. Bugün o yapay ele bile siniri belki veremiyorsun. O talimatların birebir hepsini uygulayamıyorsun abi. Onun için böyle bir durumdan bahsedeceğiz abi. Günlük abi 50 ila 70 milyar hücre ölüyor abi vücudumuzda bak. 50 ila 70 milyar. Biz bugün baktığımız zaman abi bunu hayal edemiyorum ya. Ben hayal edemiyorum abi. Nasıl ölüyor da ben böyle duruyorum? Hiçbir yerim ağrımıyor abi. Hücrelerim ölüyor. Bir ağrım yok, bir sıkıntım, hiçbir şeyim yok. Sırf benim için ölüyor abi. 50 ila 70 milyar bak. Buradaki sayı az olsa abi, 30 milyar ölse vücudumuzda ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor.
Bunlar örnek veriyorum fazla ölse yine vücudumuzda ciddi sıkıntılar çıkıyor. Böyle bir mucize var ya abi baktığın zaman. Aynaya baktığın zaman bunu görmen lazım. Aynaya baktığında Allah'ı görmen lazım. Bugün nereye bakarsak bakalım Allah'ı görmemiz lazım. Çünkü müthiş bir kainatta yaşıyoruz. Her şey düşünülmüş. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Ne yapıyoruz abi? Bugün tarlada bir iki domates suladık mı çıktı mı diyorsun ki bir dönüm domates ektim şöyle lezzetli oldu. Sen bir şey yapmadın ki abi. Sen aldın oraya koydun. Allah'ın verdiği şeyleri sadece sırayla yerine getirdin. Bu yani olay. Hücre de böyle abi. Bugün hangimiz kontrol edebiliyoruz? Düşünsene bunları elle öldürdüğümüzü. Allah Teala bize hani bu şekilde değil de bir tane cihaz verse mesela zikirmatik gibi düşünelim. 50 ila 70 milyar basacaksın dese. Yoksa sen şöyle hastalığa yakalanın dese. Abi günümüz zaten ona gidiyor. Bas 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 bas. Hepimiz de basarız herhalde öleceğiz diye aman ölmeyelim diye. Bu şekilde oluyor abi. Birkaç tane görevinden bahsedeyim size. Hani dedik ya dengeler sağlanıyor işte sürekli ölüyor. Niye ölüyor diye sorduk. Bugün embriyo döneminde dedik. Hani küçük anne karnına düştüğümüz dönemde başlıyor dedik. Belki işte çocuklar olan var abi ya da internette de ultrason fotoğrafları, videoları falan görüyoruz ya. Çocukların elleri nasıl oluyor abi anne karnındayken? Perdeli oluyor değil mi? İşte burada hücre ölümü devreye giriyor abi apoptosis. Doğana kadar o aradaki perdeleri hücreler kendileri birbirlerini yiyerek, öldürerek, kendileri kendilerini öldürerek aradan çıkıyor. Bugünkü elimizin şeklini biz bu apoptosis sayesinde alıyoruz abi. Bununla alakalı hastalık var. Bu devreye girmediği için adamın elleri bitişik. Belki duymuşsunuzdur. Bebek doğuyor, bitişik parmaklarına doğuyor. Araları ayrılmamış. Ya da bugün abi hepimiz gözlerimiz var değil mi? Gözlerimizin arasında işte göz kapakları arasında bir boşluk var. Normalde anne karnındayken bu boşluk yok. Ama apoptosis sayesinde işte bu hücre ölümü sayesinde bugünkü bu boşluk oluyor. Ve bu da bir hastalık. Çalışmadığı zaman abi doğduğu zaman bu şekilde doğan bebekler var. Ama bir dünyadaki nüfusa bakın. Oran orantı yapın. Kaç kişide bu sıkıntı var abi? Hepimiz buradayız. Şurada örnek veriyorum 12 kişiyiz. Eşleri, çocukları, tüm aile fertlerine katın. Hangimizde var abi bu sıkıntı? Hiçbirimizde belki de yok değil mi abi? Aile sülalemizde dahil abi. Ve yani Allah aslında baktığın zaman abi an bu düzeni korumuş. Bize her şeyine takip ediyor abi. Yaratıcıya düşündüğün zaman abi hamd etmek yani biz 24 saat şükretmemiz lazım. Bende yapıyor bunu 50-70 milyar hücre ölümünü. Hüseyin'de de yapıyor abi. Ahmet abi de yapıyor. Naci amca'da da yapıyor. Herkes de yapıyor. Bunu hangi insan yapabilir abi? Şuradaki 10 kişinin 50 ila 70 milyar hücre ölümünü kontrol edemez abi. Bir insan şurada dursun edemez abi. İmkanı yok. Yapamaz yani. Böyle bir teknoloji de yok. Ama Allah-u Teala bizler için bunu an ve an yapıyor. Hem insanlar için hem diğer canlılar için. Onlarda da var. Aynı sistem onlarda da kurulu abi. Bu hücre ölümleri normal hayvanlarda da var. Mesela kurbağa, iribaş diyorlar herhalde değil mi abi? Bu balık gibi olduğu şekli. Hücre ölümü sayesinde kurbağa şeklini alıyor abi. Önce suda böyle siyah siyah geziyor ya. İşte bu hücre ölümü sayesinde o şekli alıyor. Bugün birçok hayvanda bunu görebiliriz. Bizlerde de görebiliriz. Böyle görevleri var abi. Hücre ölümünün. Ölüm duyduğumuz zaman bir irkiliyor insan. Ama öldüğü için, hücrelerimiz öldüğü için Allah'a hamd ediyoruz abi.
Öldüğü için ölmese sıkıntı çünkü. Böyle mucizevi bir yaratılıştan bahsediyoruz.
Buradaki sayıyı bence biraz bir tefekkür edelim derim hocam. Bir kişi de 50-70 milyar diyorsun ya.
Aynen öyle.
Milyar hani şey değil, böyle küçük bir sayı değil. Başta trilyon milyon dedik. Sayıları büyük konuşmaya başladı mı?
Evet.
Yani çok büyük bir sayıdan bahsediyoruz. Ve bu bir tek nazik için yapılıyor. Şu an dünyada 8 milyar insan var değil mi hocam?
Aynen öyle.
An bu 8 milyar insan için yapılıyor. Dediğin gibi bütün hayvanlar için bu yapılıyor. Baktığın zaman mesela bir tane karınca türünden hocam sayısız sayılmayacak kadar çok olduğu bilim kitaplarında böyle geçiyor değil mi? Bazı karınca türlerinin yani hesaplanamayacak kadar, sayılamayacak kadar çok olduğu.
Aynen öyle.
Bir karınca bak hocam. Yani sayı tefekkür edelim diye düşünüyorum. Yani saymaya kalksak bizim aklımızın yetebileceği bir sayı değil.
Aynen öyle.
Daha da işi büyütelim abi. İnsanlık var olduğundan beri bütün insanlar için bu yapıldı. Bütün varlık hayvanlar için, dinozorlardan tut, hepsi için bu yapıldı. Yani hocam buradaki tefekkürü iyi düşünelim. Allah öyle bir Allah ki zamandan mekandan münezzeh ve bütün zamanlara hakim olduğu için hepsinde bunu yapıyor. Ve nasıl yapıyor abi? En çok dikkat çeken an ve an. Hani hep diyoruz ya an ve an. Yani bu 50-70 milyar tak diye ölüp tak diye gelmiyor. Bir süreç halinde değil mi hocam? Bir süreç halinde ölüyor.
Aynen öyle.
Bir süreç halinde de yerine yenisi yaratılıyor. İşte hep diyoruz ya Allah an ve an bizi yaratıyor diye. İşte tam böyle bir durum hocam. Burada kadir bir Allah diyor. Kudretli bir Allah. Ne kudret mi? Allah abi sana kudret. Sayılara bak. Yani sayılara bir bak ya. Bu işte bak Allah'ın kadir olan Allah'ı sana tanıtır.
Aynen.
Hücreleri öldürebilecek ilmi olduğu için alim olan sana Allah'ı tanıtırır. Bak işte Allah'ı tanımak, okumak budur. Mesela hep diyoruz ya Allahu Ekber. Allahu Ekber abi kudretli bir Allah. Allahu Ekber ya. Allah'ın kudretini Allahu Ekber ya. Namaza Allahu Ekber diye başlıyorsun. Sana Allahu Ekber ya.
İnsanlar imanını kaybediyor. Bugün video bak Savaş abinin de merakı var. Her konuştuğumuzda hani şey yaparım. Mesela karşı hocaları YouTube'dan da hani izler. Deist, ateist. Hepimizin de karşısına geliyordur. Adamlar şunu soruyor. Mucize istiyor abi senden. Diyor ki hani peygamberler zamanında diyor. Şu şu mucize varmış diyor. Hadi bana bir mucize göster diyor. Şimdi ahir zamanda. Abi al sana mucize. Bugün her yer mucize abi. Bugün aldığın o domates. Ya bu kaynaklar bu arada bu rakamları falan araştıran hani bizim Müslüman kardeşlerin oluşturduğu laboratuvar değil abi. Bugün birçok yani tanımıyoruz belki ama inançsız insanların belki onların kurduğu bu rakamları bulan da onlar. Ama neyi bulamıyorlar abi? Sonunda Allah'ı bulamıyorlar. Bir yaratıcıyı bulamıyorlar. Sonuna kadar geliyorlar abi. Ben bugün tıpta mesela bir doktora hayranım abi. Adam yani müthiş insan vücudunun her şeyini biliyor. Lisede sağlık dersi gördüm. Enes'te işte mesela bunlar çok önemli abi. Lisedeyken gördüm, ezberledim, geçtim. Üniversitede Allah razı olsun kardeşler vesile oldu abi. Tefekkür mevzusunu öğrendim ya. Aynı fizyoloji dersini bir dinledim abi. Dedim ben Ne anlatıyormuş ya? Allah neler yapıyormuş yani. Kafamda öyle canlanıyor abi. Onun için hani o videolarda diyor ya adam mucize nerede? Mucize her yerde abi. Günlük güneş doğuyor mu? Şu an nefes alırken anlık ben oksijen oranımı aynı sabit alabiliyor muyum abi? Alıyorum. Gözlerim görüyor mu? Al sana abi mucize bunlar. Olmadığı zaman bir deprem oluyor abi. O zaman anlıyoruz değil mi? Ha, ne kadar acizmişiz. Hem Müslüman olan anlıyor hem de inanmayan anlıyor abi. İşte mucize bunlar abi aslında baktığın zaman. İşte o namazda, 5 vakit namazda hani diyoruz ya şükretmek, hamd etmek. Allah'la muhabbet edebiliyorsun ya abi orada. Diyorum bunları bir düşünüyorsun abi. O namazdaki lezzet ayrı oluyor abi. Hani sadece sure okuyup geçmekten, belki dünyalık işleri düşünmekten seni alıkoyan o oluyor abi. Aklına gelsin abi yediğin yemek. Evliyalar, alimler yemeği niye yavaş yermiş mesela? Tefekkür edermiş abi. Deneyin abi. Biz belki zayıflayamıyoruz şu an ama inanın deneseniz abi. Ben bunu birkaç kez yemekte denedim önünde. Doyuyorsun onu düşünürken abi. Çünkü hem hızlı yemiyorsun hem de diyorsun ki fasulye yemeğine hayret ediyorsun abi. Onu düşünürken insan hayret ediyor yani. Şükrediyor abi. Her yerde var abi. Hani bugün nereye gidersen git Allah-u Teala'yı bulursun abi. Hiç şüphe yok yani bunda. Bu konuyla alakalı abi bir tane de ayet okuyacağım mesela. Bize yardımcı oluyor aslında Allah-u Teala. Bugün 37 milyar örnek veriyorum hücre olmayabilirdi abi. O trilyonlar da olmayabilirdi. Biz bunların hiçbirini öğrenmeyebilirdik. Ama Allah güneşi de mesela hiç öyle bize göstermeden de buradaki sıcaklığı da sağlayabilirdi, ışığı da sağlayabilirdi. Ama bize kopya veriyor abi. Sonsuz merhamet sahibi ki. Gör diyor abi. Affedersin abi gözümüzü ona getirip sokuyor yani. Diyor ki bak bebek çocuk düşüyor, hepimiz nasıl telaşlanıyoruz? Ama Allah Teala abi an ve an onu görmemiz için hiçbir şey yok abi. Bugün ben içeride kızıma nasıl hücre ölümünü gerçekleştireyim? Böyle mucizevi bir durum. Aynı zamanda da sonsuz merhamet sahibi abi. Gördüğün zaman ne yapıyorsun? Namazı daha şuuruna kılabiliyorsun abi. Ve gözle görünmüyor. Dersin başında ne dedim abi? Mikroskopla görünüyor abi. Bu da bir mesaj değil mi abi? Bazen diyoruz ya kibre kapılıyoruz. Ya ben her şeyi yaparım abi. Koskoca ineği kontrol ediyorum diyor. Sana onu kontrol ettiren de Allah. Yani bugün bir tane sana tepse belki öldürür. Ama o ineğin gidiyorsun sütünü sağıyorsun abi. İşte aynı zamanda da sana mesajı veriyor abi. Gözle göremediğin, mikroskopla bakıp inceleyebildiğin ama müdahale edemediğin bir hücre var abi. Ve ayet-i kerimede diyor ki abi, Estağfirullah. Vakıa suresi 61. ayette abi mealini okuyorum. Aranızda ölümü biz takdir ettik. Sizi yok edip yerinize benzerlerinizi getirmeyi ve sizi bilemeyeceğiniz bir biçimde ve vasıfta yaratmayı dilersek bize mani olacak hiçbir güç yoktur. Ayete bir bakın abi. Tam yerinde abi. Küçücük gözle göremediğimiz bir hücreyle bizi abi Allah Teala ahirete güç ettirebiliyor. Engelli bırakabiliyor. Biz neyin kibrini yapıyoruz? Biz bugün bir sağlıkçıyız, arkadan müdahale ediyoruz. Diyoruz ki abi farkında olmadan Bir müdahale ettim. Adam iyi oldu işte. Kalp masajı yaptım, canlandı. Hayırdır abi? <laughs> Bugün biz ne yapıyoruz yani? Allah-u Teala hem bize tefekkür ettiriyor, hem bizim önümüze her şeyi veriyor. Aynı zamanda da diyor ki abi ayette kibri bırakacaksın abi. Gözle göremediğin bir hücreye. Biz bunların çok örnekleri bize ders olsun diye zamanında yaşanmadı mı abi? Firavun örneği mesela. Ama biz bunları unutuyoruz değil mi abi? Unutma abi, al sana tefekkür. Al sana ayet abi. Covid örneği abi. Gözle göremediğimiz bir virüs abi. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hepimiz evlere kaçtık abi. Hani o dünya inşa ediyoruz ya. Ne oldu abi? Bitti abi. Hepimiz evlere kapandık. Sadece izledik abi. Dua ettik değil mi? Baktığın zaman ne fazlası abi ne azı. İkisi de müthiş bir denge abi. Bu denge bozulursa bizim de sağlığımız bozuluyor. Ders olarak ben şu sonucu çıkarttım bu dersi yaparken de abi. Meğer abi her an hasta olabilirmişiz abi ya. Her an engelli olabilirmişiz değil mi? Ama öyle bir yaratanımız var ki abi. Elhamdülillah abi şu an an ve an korunuyoruz. Şu an şunu konuşurken benim hücrelerim ölüyor. Yenisi çıkıyor abi. Yenisi de geliyor arkadan. Yani ne müthiş bir şey abi. Yine baktığın zaman abi hücrelerin planlı ölmesi diyoruz ya. Neyin planı abi? Bu planları kim yaptırıyor bize abi? Bu hücrelere bu aklı veren kim? Bugün hücreyi tek başına inceleyin abi yok. Bu kanıtlanmış. Akıl şuuru yok. Bakmışlar mesela. Hiçbir şey yok. Ne yapıyoruz? Bir robotu koyuyoruz ya abi. Robotta akıl var mı? Yok. Biz buradan kontrol ediyoruz. Böyle bir sistemin içindeyiz abi. Öyleyse abi bizim için bunları sürekli yapan kim abi? Biri olması lazım değil mi? Buna ateisti, deisti farklı isimler koyuyor. Baktığın zaman adam ineğe tapıyor. Ya inek yapsın abi, hadi gelsin. Bu hücre ölümünü gerçekleştirsin. Ama biz işte abi Müslümanlar olarak burada Allah'ı bulmamız lazım abi.
Hocam işte bak burada tam şu soruları sormak lazım. Tefekkür dersinin en kıymetli, en kilit noktası aslında sorular. Dersi de geçtim.
Aynen öyle.
Yani kendi hayatında yapacağın tefekkürde soruları doğru sormak önemli. Mesela hani bu hücre ölümünde. Abi bu hücre bir kere kendini biliyor mu? Hayatta olduğunu biliyor mu? Ölmek ne demek biliyor mu? Bunlar için neler yapması gerekiyor biliyor mu? En önemlileri. Diyelim ki hadi bunları biliyor. Abi beni de bilmesi lazım. Sonuçta benim için kendini feda ediyor. Benim için niye kendini feda ediyor? Beni çok mu seviyor? Sonuçları nereden biliyor? Öyle sorular sorman lazım ki aslında o sorular seni hem doğru cevaba götürecek hem de Allah'a götürecek. İşte bak tam burada biz diyoruz ki işte ateistler, bilim adamları her yerde bizim ayrıştığımız konu tam da burası. Yani bir hücre bunları bilebilir mi? Bir hücre bunları yapabilir mi? Bunu bir hücre yapamazsa, doğa kanunları yapamazsa, işte atıyorum bilimin açıkladığı şeyler yapamazsa o zaman kim yapıyor? İşte biz tam burada diğerlerinde ayrılıyoruz abi. Biz mesela bilime ne diyoruz? Bilimden ve bilim adamlarından Allah razı olsun. Bize Allah'ı tanıttıran bir olgudur bilim.
Biz bilimi severiz, her türlü destekleriz ama nereye kadar? Sondaki inanç kısmına kadar. İşte Allah'a inanmayanlar bunu hücreye, doğa kanunlarına, bilime vesaire veriyor. Biz de diyoruz ki tam burada hayır kardeşim, bunu ne hücre yapabilir, ne doğa kanunları yapabilir, ne başka bir şey yapabilir. Bunu sadece ve sadece bütün bunların ilmine vakıf, bütün bunlara güç yetirebilecek, bütün bunlarla zamandan mekandan münezzeh olup ilgilenebilecek, her şeyi tek elinde, kudret elinde olan Allah yaptırabilir.
Allah razı olsun abi. Aslında bizim yani ilk tefekkür dersimize işte abi asa artık hepimizin elinde. Taşa vuracağız. Suyumuz bak. Adam ne yaptı dedik. Su var abi dedi. Mutlu abi oradan bir şey bulacak. Ahmet abi bir şey bulacak. Herkes oradan abi bir şey bulacak. Her yerde var zaten. Şu an ben konuşurken de var. İşte tefekkür dersi böyle oluyor abi. Bizim aslında baktığın zaman şuurumuz ciddi anlamda genişletiyor abi. Ufkumuzu da açıyor. Evde oturduğunda da bulursun. Hücre şu anki sadece bir konumuz. Biz de öyle yapıyoruz. Daha önce mesela suyu da öyle yaptık. Tefekkür dersinin bu arada sonu yok abi. Yani ömrü hayatımız boyunca biz bunu yapalım bitiremeyiz abi. İşte hepimiz oradan bir şey bulacağız abi. Risale'de geçiyor. Kainat diyor manayı harfiyle okumaktır diyor yani. Manayı harfi ne abi? Allah adına, Allah rızası adına, Allah düşünerek aslında baktığımız zaman aynen tefekküre geliyor. Hani zaten üstadın tefekkür için de dediği şey bu. Mahlukata ve bütün kainata Allah hesabına ve Allah'ın sanatı ve eseri nazarında bakarsan diyor abi, işte o zaman zaten tefekkürü yapmış oluyor. Hani üstad orada çok güzel de değinmiş aslında. Tefekküre de çok önem verir. Son olarak şunu söyleyeyim. Böyle bir durum var. Yani meğerse biz her an hasta olabilirmişiz. Yani hücrelerin cenaze merasimi dedik ya, bizim de cenaze merasimimiz olabilirmiş. Onun için burada namazın da, orucun da, ibadetlerin de aslında abi altı doluyor değil mi? Hani niye bunlar var? Çünkü bizim Allah'la işte muhabbetimiz artıyor aslında bunları yaptığımız zaman. Çünkü o kadar çok Allah'a sunacak şey var ki ben bir vakit kaçırdığım zaman abi, onun için zaten bir tane yemek benden niye şikayetçi oluyor? Bu gözler benden niye şikayetçi oluyor? İsraf ettiğim yemek diyor ki bu beni israf etti. Bu gözler diyor ki harama baktı diyor, benden şikayetçi oluyor abi. Niye? İşte bunlar için abi. Tefekkürü tam oturtabilsek belki diyeceğiz abi sürekli nafile ibadetleri de dolaylı olarak gelecek abi. Diyeceğiz ki Allah hamd et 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 yetmez abi. Biz sürekli şükretmemiz lazım. Sürekli onu düşünmemiz lazım. Bugün işimizde de ona iş yaparken de aklımız hep orada olması lazım. Öyleyse abi bizim için onları sürekli kontrol eden, planlama yapan, yeri geldiğinde abi onların ölümüne izin veren ya da yenisinin çıkmasına izin veren Allah'a hamdolsun abi. Rabbim bu şuurdan yaşamayı nasip etsin. Bu şekilde de ahirete göçmeyi nasip etsin. Son olarak da bizim YouTube, Instagram ve TikTok kanallarımız var. Hani kardeşlerimden de rica ediyorum. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi. Hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir diye. Hani sizden ricamız bu videoyu izlediyseniz abone olmanızı, beğeni atmanızı ve içinizden gelen bir dua olur ya da bu konuyla alakalı bir bilgi olabilir. Yorum yapmanızı istiyoruz. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.